Sizce Diyarbakır'ın en büyük değeri nedir?
En büyük değeri abi insanlarıdır, tarihidir. Bu havası suyu çok güzeldir mesela. Mesela insanların misafirperver olması mesela. Ki senin yanına demez niye geldin yanıma, gelip seninle iki sohbet eder. Seni tanımasa bile gelip seninle iki sohbet eder. Aç olsa bile seni alıp götürür evine, karnını doyurur. Herkesi bekleriz buraya.
Diyarbakır'ın en büyük değeri tarihi eserleri olması, tarihi bir şehirdir. Peygamberler, ashaberler şehridir. Çok eski bir, çok çok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Yani kadim bir şehirdir.
İnsanları ve tarihleri.